Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması düştü bugün kamu aydınlatma platformuna ve hisse satışı var arkadaşlar. Bir enerji şirketinden Karel Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile ilgili bir bilgilendirme bu. 8. ayın 23'ü 8. ayın 28 2023 tarihinde Karel Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak 22 lira 6 kuruş fiyatından 2 milyon 670 bin Türk lirası toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca yapılmıştır. Bu işlemle birlikte Karel Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermayesindeki oylarım, haklarım %7.13'e düşmüştür. İşlem detaylarına ilişkin aşağıdaki tabloda yer almaktadır diyor açıklamada. Ad soyad Ali Sinan Tunaoğlu, varsa birlikte hareket ettiği kişi Serdar Nuri Tunaoğlu, Şakir Yaman Tunaoğlu icra kurulu üyesiymiş. Burada da görüyorsunuz 2 milyon 670 bin adet hisse satılmış arkadaşlar. Karel'den 8. ayın 28'inde yapılmış bir işlem bu. Ve bugün kamu aydınlatma platformuna bu düştü. Ama olay 8. ayın 28'inde olmuş. Bugün kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Dostlar, buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.